Aracımız 1985 model Toyota Land Cruiser LJ70. Araçta kısa şase tabir ettiğimiz kasa. Araç 2.4 düz dizel. Bunların bir de turbolusu var. Düz dizeller 72 ve 75 beygir gücünde. Araç kendi fabrika çıkışında bu tiplerde arkalarda kaydırmalı, sınırlı kaydırmalı LSD diferansiyel kilidi var. Arka şeyinde stepne, yedek stepnemiz vardı. Onu ağırlık yapmasın diye bazen takmıyoruz. Şu anda lastiğin birebir ebadının aynısı bunda da var. Tamam. Araçta biz ekstradan ne yaptık? Bir, önler önde ve arkada offroad için tampon yaptırdık. Metal tampon. Önde Britpart'ın 9000'lik tabir ettiğimiz LBM'lik vinci var. Telsiz içeride President marka telsiz ve anteni var. Önlerde iki tane büyük delici. Yukarılarda yine sepette sis barlarımız var. Lastiğimiz arazi araçlar için çok makbul olan Silverstone'un Extreme lastiğimiz var. Bunlar 33 inç. Bakın normalinde lastikle şeyin arası hiçbir sıkıntı yok. Hatta diferansiyel oranımız, ayna marut oranımız 4.88 olduğu için bu araç 35 inçe kadar lastiği rahat kaldırır. Ama şu andaki bence en ideal ölçüde. Dolayısıyla aracımızda bu da var. Arkasından derin su geçişleri için şnorkelimiz mevcut. Ve arka tamponumuzla beraber arka stoplarımız herhangi bir dal şu bu kırılmasın diye ızgara şeklinde koruyucu da var. Lastik şeylerimiz, camlarımız kaplama. Bu bilhassa şey için çok iyi oluyor. Kış yaz aylarında.
Aracımızda döşeme deri. Tabi suni deri. Önlerde iki tane koltuk. Arkalarda ise 3 kişinin demeyeceğim ama iki tane iri veya iki iri bir tane normal kişinin oturabileceği arkada koltuk var. Koltukların hepsi ileri geri ve yatma durumları var. Arka koltuk da öyle. Büyük durumunda koltuk tamamen öne yatıyor ve arka kısım bagaj büyüyor. Aracımızın lüksü, bu lüks tipi, LX tipi. Koltukları deminki bahsettiğim gibi ön koltuk dayama yeri var. Araçta çok ilginçtir. Direksiyon yükseklik ayarı var. Ve araç dizel olduğu için şu anda da gözüküyor. Evet. Göstergemiz bu. Sade ve fonksiyonel bir direksiyon ve gösterge kısmı var. Bir teybimiz var. Aşağıda sıcaklık ve yönlendirme. Burada H4 dediğimiz hızlı sürüşlerde 4 çeker modunda iken hızlı sürüşlerde devreye alma var. Burada ise normal vites ve arazi vitesi. Arazi vitesini H2 2 çeker konum, N boş ve L4 de ağır şanzıman vites görevi görüyor. Burada kendi orijinal eğim ölçer var. Burada aracın ne kadar metre yüksekte olduğumuzu ve ön ve yanal açılarında gösteren şeyimiz var. Bu tutamak ve hoş bir torpido gözü. Genellikle yan yolcunun seyahat sırasında güvenli şeyini sağlıyor. Seyahatini sağlıyor. Aracın tavanını tamamen ne yaptık biz? Su ve ona benzer şeylerden etkilenmesin diye birebir yaptık. Kaplattık özel malzemeyle. Yaklaşma ve bitiş açılarımız çok güzel. Aracın zaten lastiği bittiği an arka tampona kadar olan kısım çok kısa olduğu için bilhassa arazide müthiş iş yapan. Bagajımız bu. Şöyle tahmin ediyorum, sanki 350 litrelik bir bagaj var gibi bu haliyle. Koltuklar yattığı zaman bu zaten 900-800 litreye kadar çıkıyor. Şöyle arkadan da hatta görünüşümüz bu. Evet.
Arka stepneyi orijinal olarak koltuğa monte etmişler. Arka kapıya desteklemelerle beraber. Bir çalışma şeyimiz var, lambamız olur ya, herhangi bir yerde lazım oldu. Arka kısmı tamamen ne yapıyor? Aydınlatmak için yapılmış. Yan basamaklarımız metal. Bunların çok hoş bir orijinal ayna dizaynı var. Çok kişi bunu sever. Ha ben garipsemiyorum ama normal. Çok tatlı. Dikeyine kullanılmış ve açısı çok hoş. Bakın aracın şöyle baktığınız zaman ön göğüs dizaynı tam böyle arazi için yaratılmış araç olarak. Hemen kapı koltuk öne gidiyor. Bu aradan rahat insan geçip şu arka kısmına oturuyor. Hatta bir geçelim. Arkadan oturulduğu zaman fiili şoför mahallinin ön kısmının görünüşü. Ben 1.78 boyundayım. Normal oturduğum zaman bile bakın koltuk diz mesafesi bayağı güzel. Bunlar camlar işten yaz yolculuklarında fiili sağa sola açılacak şekilde şeyli. Aracın görünüşü bu. Ben çok seviyorum bu kasaları. Çünkü arazide uzun şaseden ziyade kısa şase çok müthiş şekilde ne yapıyor? İş yapıyor. Şeyi açmak için de, koltuğu yatırmak için de güzel bir mekanizma koymuşlar. Tuş. Ayak basma yeri. Bir de motor bölümüne bakalım. Evet, Toyota'nın bütün arazi araçlarında, Hilux'te, Hilux pick-up'larında dahil en çok kullandığı sorunsuz düz dizel motor bu. 2400 cc motor hacmi var.
Evet. Şöyle de baktığımız zaman motoru rahat rahat görebiliriz. Toyota'ların en güzel özelliğine eğer susuz, suyu az kalmamak kaydıyla hiçbir zaman hararet yapmadı, yaptıramıyorsunuz. Böyle güzel bir özelliği var. Evet, aracımızda kısaca tanıttığımız şekilde bu. Şöyle bütün kapılar açıkken de geriden bir bakalım. Evet. Şu ana kadar hiçbir zaman arazide beni üzmedi. Her türlü şartlarda girdiği gibi de çıktı. Bu konuda hiçbir zaman hakkını yiyemem.